Lan senelerden beri oyunun konsepti aynı ya. Lan bir yenilik getir, bir ne bileyim etkinlik getir, bir şey getir ya. Anca karakter, karakter, karakter. Götüme mi sokacağım ben? Tövbe estağfurullah. Nedir abi? Aynı karakterleri getirip duruyorsun. Üzerine artı bir, artı bir, artı bir, artı bir. Ne artı bir koysan ne olacak yani? Ne, nedir ki?
The revolution will be live.
Evet. Selamun aleyküm. Herkese hayırlı günler. Oyuna girdim. Facia. Neyle karşılaştım? Masama karakter getirmiş abi. beş yüz kart diyor. Karakterin seviye bir hali bu. Sonra da bu hale geliyor. Bilmiyorum sizin düşünceniz ne? Yani ben böyle beğendim. Yani öyle çok kötü değil. Biraz da böyle sanki büyük gibi duruyor. Ayakkabısı tam Erzurumların ayakkabısına benziyor. Yani topuklu ayakkabı giyiyorlar ya böyle, bir de arkasına basıyorlar. <laughs> Ona benzemiş aynı. Forması, gözlüğü, kuyruğu fena değil yani, beğendim. Ama görevler görevler görevleri bir inceleyelim. Ne demiş? Yıldız askeri karakterini aç. otuz seviye. Geçit muhafızı karakterini yedi seviye. Asil samurayı yap demiş. Pilot Goblin'i yap demiş. üç kez sezon bileti etkinleştir. Sezon bileti de he, bundan bahsediyor. Geç. Nereye gittin lan? yüz, yüz sezon bileti adımı tamamla. Sezon bileti dedi.
Lan, he. yüz tane sezon bileti adımlı tamamla. Yani burası otuz, o zaman üç kere falan mı alacağız? yedi bin beş yüz joker kartı kullan. Nerede kullanacağım abi bunu? Bunu direkt geçmek istersek elli bin yeşil para verecekmişiz. <laughs> Ya bu masanın işleri var ya. Ne diyor abi? üç x gol süper gücünü bir kez kullan. Bir kez dediği yani bir kere kullanacağız yani. Kullanmazsak yeşil parayla almak istersek elli bin yeşil para vereceğiz. Evet. Günlük görevlerde altmış kez büyük ödülü topla demiş. Bunu almak istersek elli bin elmas verecekmiş. <laughs> yirmi sekiz günlük günlük giriş ödülünü iki kez topla. Yani iki ay demek istiyor bu. Bunu da almak istersek elli bin elmas buna verecekmiş. beş bin takım maçı açacakmış. Bir kez günlük yeşil para paketini alacakmış. Bir kez günlük elmas paketi alacak. Bunlardan bahsediyor. Ondan sonra en az seviye on elmas kumbarası aç diyor. Bunları elmas veya şeyle alamıyorsun abi. Bunları mecbur bu parayı vereceksin. Ben şu an seviye altıdayım. Bunu alacakmışız. Tamam. Başka? Başka? <laughs> Masamo biz abi yani neyse diyecektim ama ayıp olur. O yüzden demeyeceğim. <laughs> Allah'ım yarabbim. Şimdi bu seviye bu neymiş abi? yüz on gücündeymiş. Mesela bunun Yıldız Askeri'nin forması ne diyor abi? on zıplama hız altı. Bunda neymiş abi? on bir zıplama artı bir vermiş.
Sonra bunun ayakkabısı mesela Yıldız Askeri'nde on, altı hız. Bunda da on bir. Yani bunda da şuta vermiş. Artı bir vermiş. Çok vermiş. Mesela bu neymiş abi? Hız burada oynuyor. Bunda da hıza artı bir vermiş. Bunda on, on ile altı demiş. Burada da hıza on bir vermiş. Yani karakterin şeklinden dolayı görüntü görüntü olsun hesabı. Kuyruk vesaire onlar şekilde hepsine artı bir demiş. Bir de ben görevleri yapacağım. Burada elli bin, elli bin vesaire bunları alacak. on seviye bunu artık bu bilmiyorum on seviyede kaç paralara çıkar. Yani ortalama benim tahminime göre herhalde bir beş bin lira altı bin lira civarında para harcamamız gerekiyor. Masamo keriz arıyor abi. Varsa öyle bir keriz yapsın. Biz Asil Samuray'ı alıyoruz. Zaten seçiliymiş. Maçlara dalıyoruz abi. Asil Samuray candır. <laughs> Gerisi heyecandır. Lan Masamo! Denizcan geldi abi. O şey yanlışlıkla adama küfür attık lan. Masamo'nun var ya yatacak yeri yok. Bas Denizcan. Denizcan çok sinirlendim bak. Bütün acımı senden çıkartacağım şimdi. Ya bunlar var ya, yani bunları anlamak mümkün değil abi. Vallahi diyorum ya. <laughs> Bunlar var ya, insanın aklıyla dalga geçiyorlar. Bas Denizcan. Denizcan bas.
Sen önce içten geçmeyen, götü başı oynamayan bir oyun yap abi. Ondan sonra millete karakter çıkart. Tamam mı? He. Adamın sinirlerini zıplatıyor ya. Ulan senin oyunun leş leş. Leş gibi oyunun var. Bas Denizcan. Al abi. Bas Denizcan. Kardeşim bol şans. Devam. Sokar geçer. Sokar geçer. kırk iki. Sana ben küfür edeyim. Sana küfür yakışır. Pezevenk. E sonra bütün güçleri boşaltacağım lan sana. Uyuz oldum. Lan! Gel lan buraya. Ağzını burnunu kırarım senin öyle işte. Embesil. Embesil salak. Zaten senin gibi bir adam anca o emojiyi atar. Yani o ismi koyan adamdan zaten sen nasıl bir emoji bekliyorsun ki? Bundan nasıl bir emoji bekleriz? Hareketlere bak. Ne var? Aha. Sana ben top sektireyim. Gel. Heh, top bende şimdi gel. Gel geri zekalı gel. Gel geri zekalı. Ay tüh atak. Ne oldu, atamıyor mu?
Ne oldu? Gol atamadın mı? Ha? Mal. Senin var ya, sen insan mısın lan? Sen insan mısın? Geri zekalı. Hele tipe bak. Ha, daha çok vurmaya çalışırsın. Neyse bu rakip biraz videonun şeyini de değiştirdi. Ne derler ona? Konseptini diyelim. Ya isime bak ya. Allah Allah. Ulan bu Denizcan da hep videolarda bize denk geliyor abi ya. <laughs> Bol şans kardeşim. Neyse en azından adam gibi rakiple oynuyoruz yani. Efendi. Bak. Görüyorsun değil mi içimden nasıl geçiyor? Ya karakter yapsan ne olacak? Oyun bir kere karakterli değil. He şimdi şöyle. Diyelim ki hani sen bu karakteri getiriyorsun ya. Masamo'ya söylüyorum. Tamam eyvallah. Oyunda gerçekten böyle her şey çok zor alınan, ne bileyim yani her şey emeğe dayalı olur. Amenna, hiç sıkıntı yok abi. Koyarsın üzerine de yazarsın on bin lira, hiç önemli değil. Ama kardeşim bunu bazıları önden alıyor. Sonra sen kalkıyorsun o karakteri üç yüz liraya, beş yüz liraya, iki yüz liraya pakete koyuyorsun. Adam salak mı? Salak mı abi, gidecek oradan oraya elli bin elmas bilmem ne basacak. Bilmiyorum abi, ben gerçekten hiç kimse kusura bakmasın. Ben o karakteri o paraları verip de alacak adama ben akıllı insan muamelesi yapmam abi. Yapmam. Açık ve net söylüyorum. İster kızın ister darılın abi. Akıllı adam işi değil o yani. Biz Denizcan'a gol atamıyoruz abi. Atamıyoruz. Atamıyoruz. Denizcan gel zıpla. Al işte. Görüyorsun değil mi? Neler oluyor? Kardeşim bol şans.
Bir tane daha atalım abi. Ondan sonra maçı şey, maçı demişim. Videoyu sonlandıralım. Çok bağırdım ya. Çok şey yaptım. Niye öyle oldu? Ya abi bilmiyorum. Benim çok ya çok saçma ya. Ya bu oyun bu oyunda yani bu paralara harcanacak bir şey yok abi. Abarut. Lan senelerden beri oyunun konsepti aynı ya. Lan bir yenilik getir, bir ne bileyim etkinlik getir, bir şey getir ya. Anca karakter, karakter, karakter. Götüme mi sokacağım ben? Tövbe estağfurullah. Nedir abi? Aynı karakterleri getirip duruyorsun. Üzerine artı bir, artı bir, artı bir, artı bir. Ne artı bir koysan ne olacak? Yani ne, nedir ki? Abi ben videoyu sonlandırıyorum. Kendinize dikkat edin. Bu Masamo'nun bu oyunlarına, bu ayak oyunlarına denk gelmeyin abi. Bunlar ayak oyunları, ben size söyleyeyim. Hiç boş. Bak Asil Samuray'la ben Yıldız Askerini yeniyorum abi. Hiç. Hepsi hikaye yani. Kendinize dikkat edin. Size sataşmayın. Şeyle kavga etmeyin. Allah'a emanet. Selamun aleyküm.